Çekiyoruz. Uhu. Şimdi hemen Karlar Vadisi'ne giriş yapalım. Gördüğünüz gibi ee, şeye gitmiştik dün. Karlar Vadisi'ne. Çok beğenmişsiniz. Ha şimdi dur. Girdik. İnşallah bitireceğiz arkadaşlar bugün. Yani ablamla bitirememiştik ama artık bu oyunda pro olduk. Şimdi hemen gidiyoruz. Hmm. Arkadaşlar ablam şimdi size bir şey diyecekmiş.
Arkadaşlar e, aslında e, çok çekmek isterdim kendi tabletimden falan. Bir de yeni okuldan geldim. E, şu an İsmail çekiyor. Bir de e, benim kanalıma ben çekemiyorum. Birkaç aylığına sürecek bu bir şey oldu. Yani YouTube'a çekemiyorum video. O yüzden atamayacağım falan.
Öz arkadaşlar benden falan çekebiliriz.
Hı hı. Yani çok istediğiniz vardı.
Arkadaşlar ben de öyle çekemiyordum. Böyle Dex diye bir şey varmış. O böyle açıkmış. Kapattım, birdenbire olmaya başladı yani. Ablam da gelirse gelir arkadaşlar. Belki gelir inşallah. Yarın onu da alırız. Arkadaşlar arı kovan çekmemi istiyorsanız videoya tam tamına yirmi like bekliyorum. Bakın çok azıcık. yirmi like cık. Ama arkadaşlar söz veriniz lütfen. İnşallah tamam. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kötü yorum atmayın. Güzel yorumlar atın. Ee, bakın birisi abi videonu çok güzel yazmış. Ah, ben abi değilim, ben ondan küçüğüm. dokuz yaşındayım. Arkadaşlar ona selamlarımı bekliyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan kanka, ee, aman abi, sana selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkürler. <clears throat> Eğer bir gün bize plaket gelirse sana e, sana yorum yazacağım, bir yorum yazarsan. Buna emin de edebilirim. Şu an arkadaşlar siz abone olmadığınız, like atmadığınız için bize sıfır plaket var. O yüzden abone olup like atın. Ne olursun, sizi çok seviyoruz. Şimdi gidiyoruz. Irmağa.
Arkadaşlar zaten buraya gitmeye gerek yok. Orası şey. Orasını herkes biliyordur. Onu diğer bölümde çekebiliriz yani. Ya da şimdi de çekebiliriz ama vakit olursa. Şimdi buradan böyle geldik. Susmuşken hadi yes be. Arkadaşlar bunu bilmeyenler göstereyim. Bakın burada vagon var. Onu koyuyorsunuz buraya. Böyle ittiriyorsunuz. Şimdi birazdan sandık gelecek. Ben onu açtım. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şu an sekizde sekiz. Bakın şurada sandık gördünüz. Sizin için bakın onu da açtım. Vakit de yok şu an. Hayır ar- arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım bakın bu şovu yaptım. Ama arkadaşlar nasıl kurtuldum öyle ya. Güzel değil miydi sence? Bence bu video tam yirmi like otuz like alır. Bence de alır ya. İnşallah alır. Arkadaşlar cuma namazına gidenler oldu mu dün mü, ne zamandır unuttum. Cuma namazına lütfen gidin. Yani benim benim için yapmıyorsunuz yani Allah için yapıyorsunuz. Namazlar çok önemlidir. Arkadaşlar ben bir kere kursa gitmiştim. Hocalarımız demişti ki eğer bir namaz bile on iki yaşına girince bir tane bile namaz eksiltirseniz tam e, yüz yirmi sekiz yıl cezasını çekecekmişiz arkadaşlar. Yani lütfen namazlarınızı kılın. Ama ben daha dokuz yaşında olduğum için başlamadım namazlarıma. Ee, ama on yaşına girince başlayacağım. Allah'ın izniyle ben de bir şuraya geçemedim ya. Yeter. Arkadaşlar ben durduruyorum, geçip de geliyorum. Ve evet arkadaşlar geçtik şu an orayı. Gidiyoruz. Burası arkadaşlar. Hemen dur. Yahu. Bir git abicim ya. Oh. Hadi ya. Tam oluyordu arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar burayı nasıl yapılıyor yorumlara yazın yani. Ben burayı yapmak için hemen yapıyordum ben burayı şimdi hem ge- arkadaşlar geçtim. Az saniyelik geçtim yani. Nasıl geç bir yanlışlıkla geçtim ben bunu. Aha da ben burada çok zorlanırım arkadaşlar. Hayır. Al işte ben dedim arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada isim görmüş gibi oldum ama. Hadi neyse, yoruma yazın eğer siz de gördüyseniz. Hadi yes. Gerisi koyarlar zaten. Arkadaşlar burada tuzak var. Sizin için yapayım mı? Yapayım mı? Bakın ben bunları açtım ve sakın buraya basmayın. İşte sonucu bu. Buraya düşüyorsunuz. Buradan da hemen çıkabiliyorsunuz. Hem burada kaldım diye hemen telaşlanmayın. Böyle parkur var. Görmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar buradan vazgeç vazgeç vazgeç. Şurayı da yapalım, sonra hemen videoyu bitirelim arkadaşlar. Zaten buraya da geldiğimiz için bitmiş oluyor. Yani illa yapmak zorunda değiliz öyle. Zaten canlar bol. Vay canım vay. Abo ben buraları ne zorluklarla geçmiştim ama. Aga be. Sonra ben buraları geçmek için canım çıkıyordu. Ama şimdi en başa dönmek için buralardan çıkıyoruz. Abo fazla gittik la. Hayır. Evet. Evet. Hayır ya. Arkadaşlar ablamın doğum gününü lütfen kutlayınız. Bana yazabilirsiniz. Abi abla. Abi abla. Elif'in doğum günü kutlu olsun falan diye yazabilirsiniz. Ama ben ona abla de demek şart. Ben size söylemek için abla demedim. Yoksa hep abla diyorum videolarda da. Ama bazen unutup demeye de biliyorum. Ama arkadaşlar siz bunu çok takmayın. Dur. Hemen ya. Abi şaka mı bu? Fazla gittiğimiz için arkadaşlar artık uğraşmak zorunlu. Uğraşacağız. Adana plama. İnşallah kaybolmayız arkadaşlar. Ben buralarda bakın arkadaşlar, bir de geride neyse. Dur bir bakayım. Belki geridedir. Arkamızda bir yerdedir. Arkalarda. Anda arkadaymış arkadaşlar. Boşuna geçiyormuşuz biz orayı. Hemen buraya da geçelim. Zaten kolay.
Lan niye? Oradan tabi hoplamaya çalışırsan böyle olur. Hayır. Of, geldim. Açtık burayı, yanında ne var? Aha da yanında da bir tane var. Buradan hoplamayla uğraşmıyorum. Hoppa, bize tuzak yapmışlar arkadaşlar. Sakın kanmayın bu tuzağa. Tamam, hepsine bakın, şurada sandık var. Ona şimdi açmakla uğraşmayayım. Arkadaşlar burası da bitmiş üzere. Sizi çok seviyoruz ve bay bay. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Çok seviyorum ve bay bay. Lan buraya civciv sıkışmış, bu ne lan? Evet arkadaşlar, görüşürüz.